Evet arkadaşlar, köpeksiz bir domuz atlamış bizden tarafına. Kamerayı açtım. Her an çıkabilir diye. Bakalım kimin bekine gidecek. Kesin buraya bir yere inecek ama şu anda rüzgar var. Ses de duyulmadığı için kamerayı açtım. Her an inebilir. Bakalım o burundan ya da buradan çıkma ihtimali var diye düşünüyorum. Araya sıklığa da gelebilir. Tüfek atıldı arkasında. Selçuk var sağımda. Selçuk'a da gidebilir bu. Kaçak domuz çünkü. Bakacağız. Bir iki yüz elli üç yüz metresi var. Arkadan tüfek atıldı, hızlı gelebilir. Bekleyeceğiz bakalım. İnşallah hayalim şu karşıdan <laughs> iner. Güzel bir çekim alırım. Biraz sağ tarafım kör nokta kalıyor. Her an tüfek patlayabilir bir yerde. Herkes şu an gardını aldı. Bekliyor tetikte çünkü. Tüfek patlamadığına göre bir geçiş yapmadı. Hadi in artık.
Zamana kadar gelmesi lazımdı. Gelmedi.
Benim patlandı mı ne oldu? Tüfek patlamadı daha aşağı.
Evet, iniyor arkadaşlar. Gelsin. Çekim yapacağım güzel. Önüme gelsin. Evet. Güzel oldu. İlkini biraz <laughs> acele ettim. Ayağından vurdum. İkincisi güzel oldu yani.
Ondan tamam mı?
Tamam Özer, tamam.
Kime denk geldi?
Bana. Evet. Güzel oldu. Kamerayı erken açmam iyi olmuş.
Bak bakayım kaç tane vuruk var Muhterem abi.
Özer Özer.
Söyle ya.
Şimdi bir tane daha geliyor. Yolu böldü gördüm.
Evet. Kamerayı kapatacağım.
Beyler bir tane daha tepede yolu bölmüş geliyormuş.
Tekrar geliyormuş. İyi seyirler arkadaşlar.